Evet arkadaşlar, Akıncılar'a doğru yola çıktık. Tohum alacağız, buğday alacağız arkadaşlar, yedi ton kadar. Babamla birlikte. Evet arkadaşlar, yola çıktık.
D yüze.
Şu an
D yüz lira yolundayız.
uçuyoruz. Motorumuz sesi de tam uçak gibi maşallah. Gidiyoruz Akıncılar'a doğru. Evet, uçuyoruz. Havaalanındayız. Vay babam vay. Ceylan. Evet arkadaşlar, Akıncılar'a giriş yapıyoruz şu an.
Atlarımız aldan, kırdan yağızdan, Akıncılar kopmuş gelmiş Oğuz'dan. Küçüklü büyüklü hep bir ağızdan, dünyaca söylenir türkümüz bizim, türkümüz bizim.
Yok ya. Geri yaslan bir daha.
Evet arkadaşlar, geldik şu an. Arkada araba var. Kooperatifte. Evet arkadaşlar, kooperatife geldik. Ama öğleden sonraya kaldık. Çünkü yedi ton alacağız. on ikide, on iki buçuk gibi tatile giriyor ya. O yüzden öğleden sonraya kaldık. Bakalım biraz buralarda dolanır. Ondan sonra yüklemeye başlarız. Evet, kooperatifteyiz arkadaşlar. Şöyle bir dolanalım içeriği, depoyu.
Evet arkadaşlar, kooperatif deposu. Ama birinci Ekim'de üçüncü. Evdeki tohum daha iyi yani. Ama yapacak bir şey yok, alacağız. Evet arkadaşlar, sıra bekliyoruz. Bundan sonra bizi alacaklar. Yükleme şekli böyle. Biz nasıl yükleyeceğiz bilmiyorum. İki kişiyiz. Babamla biziz. Bakalım hayırlısı. Evet arkadaşlar. Tır geldi. Tır çıkacak. Ondan sonra geri biz gireceğiz. Yanaştık arkadaşlar. Başlıyoruz.
Abi hepsi seksen kilo.
Evet arkadaşlar. Çok alacağız da yedi ton falan alacağız. İki kişiyiz, nasıl yapacağız? Sıkıntı çıkacak biraz. Ama yapacağız, yapacak bir şey yok.
İyi de Muhammed'in bileti yok ki.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar aldık. Bir daha geleceğiz ama bugün gelmeyeceğiz. Bu kadar yükledim. Çok terledim ya. Hemen bağlayıp yola çıkalım ya. Evet arkadaşlar bağladık. Yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar yola çıktık şimdi. Köye doğru gidiyoruz. Gel öyle. Gel topla şimdi. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. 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 Hop! Dur abi öyle dur. Evet arkadaşlar, ben eve geldiğim zaman geldim, yatıp uyumuşum. Bayağı da uyumuşum arkadaşlar. Bayağı yoruldum. Saat kaç bilmiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like attı. Like atmayı hiç unutmayın. Çünkü like atınca bizi daha çok kişi görebiliyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.